Keçiler, köpeçler, kuşlar, kelebeçler. Çenim programın Munir Kuçik ile İçtenmeyen Olaylar 9. bölümüyle şu anda yayında. Hayırlı olsun. Teşekkürler, teşekkürler. Arka taraf alkışlamıyor gibi çiniç. Evet, görüyorum birazcık daha. Evet, evet, evet. Çulama çulama alkış, bulama bulama alkış. Teşekkürler. Evet, kacın hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çağlalaçlar olsun. Kacın çen. Bana şey geldi, haberler geldi.
Ne haber?
Diyorlar ki kacın çipiçine yönetmenliğe ekledi diyorlar.
Yo.
Nasıl bu bir inkar yok mu?
Ya ama hiç aklıma gelmemişti. Dur yazayım hemen.
Çibine ekleyecek misin çibine?
Hemen ekleyeceğim.
Hemen ekle, hemen hiç boş durma.
Hemen dur alıyorum telefonu.
Al hemen ekle. Evet. Geçen program çoğulaçı yine bir taçım analiçlel. Vallahi önümüz dünyaya yayıldı ha. Vallahi önümüz dünyaya yayıldı. Finlandiya'dan, Almanya'dan, Batman'dan, efendime söyleyeyim Uzak Doğu sonuç itibariyle olan Elculum'dan. Her yerde kacım beni bir tek Çanakkale izlemiyor biliyor musun?
Ben gideyim istiyorsan oraya.
Ya bilgi bir bilgisayarını eline alıp telefonunu bir teknolojik ürünü eline alıp Çanakkale'ye gidebilirse çok VPN'den gidebiliyor musun Çanakkale'ye?
VPN'den mi <laughs> gireriz bir.
Bir Çeddül Bail'e gel de beni Çeddül Bail'den izle kacın.
Tamam.
Teşekkürler. Evet. Düşündüm, taçındım. Yine sizler için bir içtenmeyen olaylarda buluşmak üzere bir konu belirledim bugün. Acaba nedir nedir? Bir melek şu an kıpıl kıpıl, herkes kıpıl kıpıl görüyorum.
Nedir Münir?
Bir de şimdi geçen çekim öncesinde çekim günü beni izleyen 19 kişi var ya, ben hala onları bulamadım. Onlar için de yarın yine bir çekim var. O yüzden dedim ki belki yine izlerler diye hemen dedik bu hafta yetiştirelim çekim öncesine.
Çakal mısın Münir?
Şeyi alıştım kacın. Mesela önümüzdeki 2 hafta çola da bir çekim yapalıç. Ha ben alıştım artık boşluğa düşelim çünkü.
Tamam artık. Haftaya da biz seçelim.
Haftaya bir çekim. Çolaki hafta şeyini çeçeliç. Böyle böyle yapalıç. Evet. Kacın ben konuya gireceğim ama bu hafta 2 reklamım var.
Evet.
Yavaş yavaş da palayı buluyor uçağı kacın. Allah Kuçi. Kuçi abim hoş geldin. Geçen hafta ekranları kalatmıştık.
Gucci'yi aldı herhalde reklam.
Bu hafta ekranları beyaza buluyoruz. Evet. Kacın.
Evet.
İki reklammış var. O yüzden ilkine erkenden giriyorum. Cütü abim çay içinde. Cütü abimin götünü şu an reklam almış gibi hiç. Evet.
Hacılçanıç leklamlala ciliyorum. Leç lam lal. Eltinice kaynananıca lap çokmalı yemeç mi yapmak istiyorsunuz? O zaman pu luncu bibiloç, glutençiç ve çüt talipçiç ürünleri turuncu bibiloç çaypaçında. Turuncu bibiloç, galibanın doçtu, glutenlinin düşmanı. Turuncu bibiloç. Şaka şaka, glutenliler çiçide bakabilirsiniz. Teşekkürler. Puh, luncu bibiloç. Reklamlalmış, çona eldi. Mamiç balaçı. Bir de reklamlar geldikçe haliyle biz de çayı alttırıyoruz. Konuya geliyorum. Gacım.
Gir bakalım.
Çok düşündüm. Çok düşün dedim ki bu tövme olayı insana nereden gelmiş? Ve tövmenin şeyler tövbe değil. Tövme.
Dövme.
Tatu, he tatu. Tatu olay dedim. Nereden gelmiş? Düşündüm, düşündüm ama buldum. Ya buldum ama bu bir içtenmeyen olay kategori içinde yerini aldı. Haberiniz olsun. Tövme olayı, yani bu tatu olayı biliyorsun insanlık ilk zamanlar dubala leçim çiziyormuş. İşte ışık da yok o zaman. Haliyle şey böyle bir ateş ışığında şey yapıyorlar. Işık yok. Dubala çiziyor. İşte mesela ne yiyelim hanım bu akşam diyor. Dubala çiziyor. Boş tabak çiziyor. Hani çolu içaleti koyuyor. Kacın geliyor. Boş tabağın içine kuru fasulyeyle pilav çiziyor. Gibi bunlar böyle ilerliyormuş ama ışık yok. Belli bir saatten sonra da ateş de sönüyor. Bir gün bir gidiyor adam boş tabağı kacının çiçine çizmiş.
Allah Allah. Niye?
İşte ışık sönmüş, dubala leçim çizelek anlatıyor ya insan.
Evet.
Kacın diyor ki elleçme çok güzel oldu diyor. Öylelikle ilk tatu bakaçı görülüyor tarihte. Ben evet bunu çok araştırdım, bu bilimsel.
Nereden araştırdın bunu?
Tarih bilimcileriyle bir araya geldim ben bu hafta içi.
Anladım.
Dedim bu içini açın, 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 not aldık. En son böyle çıkıyor. Ondan sonra kacın diyor ki madem güzel diyor, mesela kuru fasulyeli pilavı o da adama çiziyor. İşte mesela bu geyik leçimleri var ya mağaralarda.
Evet.
Ona işte açında şey diyor hani akşam yemeğinde geyik yeliç gibi şey yapıyorlar. Maalesef böyle. Ondan sonra neyse yani gel zaman git zaman insanoğlu bir beden dili bilimi çıkartıyor. Beden dili.
Şöyle işte bu beden dilini çok yanlış anlıyor. İnsan yine her şeyi yanlış anladığı gibi bu sefer bedenine her şeyi çizdirmeye başlıyor. İşte bu koluna gül yaptırılıyor mesela. Ben ne yapayım senin kolundaki gülü? Diğer kola yıldız haritası yaptırılıyor.
Yıldız haritası.
Ay düğümü yaptırılıyor. Güney ay düğümü ama kuzeyinde. Kuzey ay düğümü ama götünde. Yanlış. Saçma sapan şeyler. Neyse mesela sen hiç şey gördün mü kacın? Çülüçüne bereket herkeste bir kelebek tövmeçi vardır. Yani şuradan 10 kişi çevirelim. Beçinde kelebeç vardır.
Evet.
Hiç insan dövmeçi yaptılan kelebeç gördün mü?
Görmedim.
Gölemeçin.
Yetişmeyebilir.
Dövme çüleçi mi?
Yani 3 günlük bir ömrü olduğu için süre yetmemiş olabilir.
Çin Ali çiçin. Çöp adam dövmeçi yaptılçın.
Şimdi kelebek daha güzel olduğu için ihtiyaç duymamış olabilir.
Evet işte insanların yine yani bu şey diye bir laf var. Gerçekten insanlığı anlatan en iyi bence cümle. Ben bir keci olarak bunun altına imzamı atalım. Oçul oçul ipe dik.
Evet.
Yani bence insanlığı hani bu Instagram'da şey yazıyorlar ya. İşte atıyorum la biye eç belle plan yazıyorlar böyle içmin altına palaklap.
Evet.
Oraya oçul oçul ipe dik deçiler bence daha gerçekçi. Neyse. Hiç görmedin işte sen değil mi? Hiç kelebekte insan dövmeci görmedin.
Yok. Yok, görmedim.
Maalesef. Çeval. Canım anam. Mesela insan anaçına yapıçık doğuyor, tamam mı kacın?
Evet.
Aa işte anam anam canım anam canım anam plan. Tam ilk şeyde ilk ayrılıkta gidiyor koluna canım anam yazdırılıyor. Mesela anaçına yapıçık doğan insan hayatının bir ebleçinde anaçından uzaklaşmak için her şey yapıyor, farkında mısın?
Evet, farkındayım.
En ucağa gitmeye çabalıyor.
Evet.
Bu akşam annenler gel yoç de yoç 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 evde yokuş. Hani böyle yine şey yapıyor. Çıçından element uyduluyor anaçı ona gelmek için diye.
Öyle oluyor genelde.
Evet. Çola ne yapıyor? Yine anaçının dicinin dibine dönüyor. Bu çöl anaçının dicinin dibinde iciliyor.
Evet.
Ama bu insan kacın. Çaçal. Canım anam yaştırılıyor ya.
Evet.
Gelişim çağında o anamın ilk iki alpine bandı bir çekiyor. Yine şey hani böyle içtiğini o da çevecenlikle anlatıyor.
Evet.
Evet sen evet de diye mi tuttuk bir çeni?
Ya ne diyeyim şimdi ben?
Ebetten başka hiçbir çaçın yok programa.
Ne diyeyim yani şimdi sen?
Tek başıma gerçekten bu programı göklere çıkartıyorum.
Ama şimdi senin kendi fikrin bu. Ben katılmak zorunda mıyım?
Yağlı öteçicin kacın bizim kalçımıca üç hakiki Munir Kuçik TV açalça inanmayın. Sadece ebet diyor. Evet. İkinci konuma geçiyorum. Kulu kapa dövmeçi.
Evet.
Bak evet. Bak bu kulu kapa dövmeçini Kacın farkındaysan evladı kılkından kılkbeçinden elliçinden çola yaptırılıyor. Bu birazcık yağ çekmek üzerine bir dövme değil.
Ya o biraz şey böyle hafif saçlar beyazlayınca bir lakır.
Kıllaçmış. He lakıl. Yok bence bu şey kacın lakıl makıl değil de. Mesela bu cehenneme gideceği garanti bunun. Cehenneme gidince hani böyle şeyde kapıda kalmaçın. Hani merhaba geldik evet sen hayıldıl demeçinler diye buna. Bu şey yapıyor. Ben de dünyadayken cehenneme alaçtıldım. Ben de size çok uzak değilim. Buyurun başım benim kulu kapam var.
Bizim rengimiz belli gibi.
Tabii yani ben dünyadayken de inanın buraya geldim diye böyle davranmıyorum. Başın benim kulu kapam kolumda, kulu kapam budumda, kulu kapam bacağımda deyip.
Hazır geldim ben.
Hani böyle bir cehennem dünyasına bir yağ çekme.
Sen beni almadın, ben zaten seni seçtim gibi.
Tövmeci. Ha bir cehennemle doğduç. Hani bu şey değil. Yani ben de hep çiçderim. Nereye gideceğim zaten ben bu gülühü taşıdım.
Evet.
Hep benim içimdeydi dövmeçi bu birazcık. Kesinlikle de yolun yalıçından çola yaptırılır bu. Hiç mesela 18 yaşında böyle kulu kapalı çocuk gölemeçin, genç kız, genç oğlan gölemeçin. Hep elli içinden çola.
Yani işte vardır ama azdır yani.
Bir de bu kulu kapayı şey kilolu adamlarla yaptırılıyor kacın.
Niye?
Hani kulu mu kilolu mu kalal veremiyorsun. Buna için kulu diyorsun. Çon bir dövme önlem daha var.
Büyük insansın. Pardon, büyük kedisin Münir.
Keciyim ben inçan çinçin. Evet.
O öyle lafın gelişi.
Teşekkür edelim. Evet. Çon bir dövme örneğim daha var. Müsaadenle onu da vermek isterim.
Tabii.
Ne olabilir? Çince ne olabilir?
Düşünüyorum.
Düşün. İçtenmeyen olaylarla yakışan bir dövme olmalı.
Haç dövmesi.
Yok kacım hiç dini konularla dini objelere şey yap.
Ama zaten genelde de hiç dine yakın değildir ama bir hava olsun diye bir dövme yapılır işte.
Kacın bak bu haçın dövmeçini bilmiyorum da.
Hı, hı.
Bunun kolyeçi oluyor ya.
<laughs> Evet.
Bunu mesela ben bir tane haç kolyeçi takan Hristiyan bilmiyorum. Herkes Müslüman haç dövmeci. Bir de şey var. Yani benim dedemin halaçının eniştesi Ermeniymiş, Hristiyanmış filan derler. Bunlar bir aklama uğruna gider bu haç kolyeci. Hani hoşuma gitti taktı yoktur. Yani benim halamın, dedeçinin, enişteçinin, gelininin akrabaçı Hristiyanmış. O ondan geldi haç bize. Evet.
Hediye geldi kaldı falan.
Evet, geri dönüyorum dövme konusuna.
Evet.
Çapa.
Ay evet ya.
Bu da yine kacın
Çiçekli çapa ne bileyim.
çiçekli olur, epen cincilli, neyli?
Urganlı çapa. Urgan oluyor ya.
Ulganlı olur, cincilli olur. Mesela bazısı çapanın o aladan gül çok uçtuluyor. Bazısı çapaya kelebek konduluyor. Her şey var bu çapa, her şey uyuyor. Yine kitlemiş. Bu çapa dövmesini yapan kitlemiş.
50 yaşına çıltını dayamış ya da 50 yaşını hemen geçmiş. Kitlemiş. Oldu. Bu oltaya açılalı ben hiç sevmiyorum kacın ya. Bunların üzerine zaten daha önceki programlarda da söyledim ya. İşte mesela hani genç dil çalışın diye eleştirirler. Yaşlıya koltuk verin diye şey yaparlar. Yaşlı otursun, yaşlı onu. Orta yaşlılarla alakalı kimsenin hiçbir ilgi alakası yok. Şu hayatta tek ilgiyi ben gösteriyorum onlara.
O yüzden onlar dikkat çekmek için elinden geleni yapıyor.
Ya diyorlar biliyor musun Münir? Bu hafta yine bici eleştir. Bici orta yaşlıları yine yelin dibine çok Münir diyorlar ki gündeme gelelim. Etki tepki diyorlar. Kacın bu çapa dövmeci olayı yine dediğim gibi 50 yaş na çıltını dayamış lan 50 yaşına hemen geçmişler. Mesela sen git 39'da ben çapa yaptıracağım da dövmeci yapmıyor. Öyle bir durumum var.
Yaş sınırı mı var?
Bu çapa ben araştırdım bunu. Bu şey çapa dövmeli adam mesela bir tane kacında da çapa göremezsin. Var mı hiç çapa dövmeci olan kacın tanıdın? Hep adamdadır baç bunlar.
Genelde de denizcilerde de çok görmedim.
Denizci değildir bunlar. Bak keçin çulette ilk madde çapa dövmeci yaptıracaksın, denizci olmayacaksın.
Çakma denizci.
Çaçma evet, Eminönü gibi düşün. Mesela kacın bu şey çapa dövmecini yaptıranlar bakkaldan 150 gram helvayı bolca yacdırır.
Evet.
Ama mesela böyle bir o helvayı al gel maçaya koy. Etrafında 3-5 genç olsun. En çok bunlar atar. Dünyayı geçmiştir. Enine boyuna, enlemine boylamına yaşamıştır. Bil delçlik hikaye varsa bunlar dadır. Yani böyle ama acından ölüyordur bir yandan da.
Yazıyor değil mi boyuna?
Evet.
Ziya.
Mesela
Atma Ziya.
bu çapa dövmeci çapçınlıktan da gelir. Mesela ben bir tane çapa dövmeci yapan iki çocuk babacı aileli elinde mandalina torbaçıyla akşam evine dönen adam tanımam. Hepsi ipçi, çapçı, it kurt çaçaldır bunlar. Bunlar işte yolarlar, tamam mı, böyle şey yaparlar işte niye çapa yaptırdın Üceyl abi derler. Limanda bir çevgili bu oğlum. Biz limana demir at demilimizi toplarken o limandan başka limana demir atmaya gittik derler. Mesela Üceyl abi aç olmuşsun. Artık bir limana demir atma zamanımız gelmişti bu oğlum.
Ama çapası bizde be oğlum.
Evet bu şey be oğlum demek bunlar, bu oğlum değil.
Boğulum şeklinde hep ifade ederler yaşadıklarını. Evet, yani bir insanda çapa dövmeçini göremiyor çanıç. Boğulum diye cümleçini çonlandırılıyorsa onlar da çapa dövmeçi kesinlikle vardır. Gördüğünüz üzere bir dövme olayında, bir içtenmeyen olaylarında burada upak upak sonuna geldik. Dövmelere dikkat edin. Çaçuya dikkat edin. Yani çünkü dediğim gibi insanın neyin ne olduğunu hemen çiçeğe göçtelil. Ben geldim. Hoş geldin. Ben geldim. Beni izliyor musunuz? Aman diyeyim ha. Beni izleyin. Beni hep izleyin. Bir de bir şey diyeceğim. Beni abone olup izleyin. Bacım bana abone olmadan izliyorsunuz. Görüyorum hepsinin farkındayım. Bana bundan sonrasında lütfen abone olun. Bunu da demeyi hep unuttuk bugüne kadar. Demedik diye yapmadıysanız artık diyoruz. Bana abone olun. Kacın reklam 2 diyelim mi?
Diyelim.
Hadi o zaman. Geçmedik mi? Devam mı ediyorum?
Reklamlar diyecektin.
Leçlamlar. Milçi Bey ataçlalı. Yat canıç kalkamaççınıç. Kalk canıç bir daha yatamaççınıç. Dünyadaki pek çok objeye formunu veren Milçi Bey yataçları yumuşaklığıyla ön planda. Bu hafta bizlere tek için gönderilen Milçi Bey yataklalı ekranlarınızda. Bakın şu yumuşaklığa bakın. Gördünüz mü? Bakın gelip formunu alıyor. Dunkin Donut donutlarını Milçi Bey'den esinlenerek yaratmıştır. Milçi Bey yataçları. Yat canıç kalkamaç, kalk canıç yatamaçını. Biliyorsunuz biz her hafta çanatın, çanatçının yanında olan bir programıç. Munir Kuçik TV'nin Çanat Köşesi dünyanın her yerinden çok büyük ilgi görmekte. Bize farklı farklı kıtalardan bizim çalkılarımızı eleştir diye, bizim ezgilerimizi, türkülerimizi eleştir diye dünya kadar mail geliyor kacım.
Allah Allah.
DM kutuçunu bir açacağım çana. Komple dünyanın her yerinden DM. Ama biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Kendi yölemizin çalkıçını, türküçünü eleştiriyoruz. Evet. Kacım bu haftaki çanat köşemizde bu ne derler? Onun adı neydi kacın?
Neyi?
Şu klapiklerde böyle böyle konjüktör. Klapik konjüktörleri olur ya. Hani böyle klapik taban yapar, aşağı dip yapar, taban yapar, dip.
Tamam.
Mesela bu konjüktörün en cilve yaptığı şarkıyla geliyorum Hacıl Çan.
Hazırım.
Şaşırdın değil mi? Bekliyor çünkü şu an büyük bir heyecanla.
Evet, merak ettim.
İlhan ile konuşamıyorum.
Evet.
Kadın bak çalkı başlıyor. Çacılıklardan habalanan bil öldek gibi çeçin. Ne yaptık? Cilbe değil mi? Ülkek çaçkın kalalçık kalalçıç dip. Çacıklardan habalanan bil öldek gibi çeçin. Ülkek çaçkın kalalçıç. Çinileniyor. Duyuyorum diyor. İlk çatıl bitli. İlk çatıl bitti değil, bitti. Hani bitti, banyoya gidip yıkanmaya çalışmayın.
Bitli.
Bitti. Çon. The end. Bitti. Olacak gidip ben size uyarlım, duş alın diye uyarlım.
Tamam.
İkinci çatıla geçiyorum.
Geç bakalım.
Ve çem bir gökkuşağı kadar güzelsin. Ne yaptı Glapik? Konjüktör ne yaptı kacın?
Yukarı çıktı.
Yukarı çıktı.
Başka bir mesaj mı vermek istiyorsun?
Bir gökkuşağı dedim diye mi?
Evet.
Bilmiyorum, onu şeye çalacağız. İlhan İleme çalacağız. Bir çen gökkuşağı kadar güzelsin. Lengalek ve aç yola gidecek. Ne oldu?
Düştü.
Düştü. Görüyorum. Evet. Üçe geçiyorum kacın.
Geç.
Ve ben yağmurlar altında bir yolcu.
Evet.
Islak yorgun tutkulu. Yürüyorum bak, yavaş düştü bu çöpel.
Niye? Yürüyor diye mi?
Aç, denge yapalım diyor. Çok sıcak soğuk yapmayalım diyor. Evet. Çeçic ben yolumu bulamam. Haykırmak istiyorum diyor. Yani böyle sürekli bir şey çalkı. Bop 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 bop. Kalp atışı gibi. Hiç şey olmuyor. Yani bir yerinde durduğu gibi durmayan bir çalkı.
Enteresan.
Evet. Çok konjüktörü kuvvetli bir çalkı.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Mesela bu çalkının çon şeyi var.
Neyi?
Çalkı çözlerinde çon iki çatılı okuyayım mı?
Oku bakalım.
La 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 la.
Aman aman.
La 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 la. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Evet. Dostlarım. Munir Kuçik TV'nin daha çok şükür herhangi bir yere alınmadan sonuna geldiğimizi düşünüyorum. İnşallah bu gelgin günlerde sizlere bir gülümseme sebebi olmuşudur. Aman aman. Evet. İnşallah ama inşallah gücünüzdeki gülümsemenin sebebi bir olmuşudur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Acıl çanıç çalkımıca geçelim ve programımızı bitirelim. Çon, çi, 3, 4. Ço, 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 çeviyor. Mini, mini, ço, çeviyor. Ço, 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 çeviyor. Mini, mini, ço, çeviyor. Ço, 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 çeviyor. Mini, mini, ço, çeviyor. Haftaya görüşürüz. Aman aman. Aman.